Evet sevgili dostlar, az önce çıktığımız yerlere şimdi iniyoruz. Çaldede zirvedeydik. bin dört yüz on metre, bin dört yüz metre. Çaldede'yi de ziyaret ettik. Duamızı ettik. <clears throat> Şu an aşağıya inişe geçtik. Ee, şimdi köye gidip köyde bir çay içeceğiz. Köy kahvesinde bir çay içeceğiz. En güzel, keyifli anlardan bir tanesi. Oldukça dik bir yerden iniyoruz şu an. Yolda oldukça bozuk. Ne kadar belli oluyor kamerada bilmiyorum tabi. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. Bu ne ya? Ay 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 ay. <laughs> Abi muhteşem yerler var, muhteşem. Yani Allah'ın şanslı kullarındanız. Çok şükürler olsun. Yani bu güzellikleri görebiliyoruz. Rabbime şükürler olsun. Allah. Şuraya bakın ya. Doğanın muhteşem güzelliği içerisinde yolculuğumuz devam ediyor. Artık inişteyiz. Durmadan iniyoruz şimdi. Demin durmadan çıkıyorduk. Şu anda durmadan iniyoruz. Muhteşem bir doğa var arkadaşlar. Muhteşem bir hava var. Ya bunu sürekli aynı şeyi söylüyorum ama gerçekten harika ya. Ya yollar müthiş. <clears throat> Yani şu an acayip bir keyif alıyorum. İnanamazsınız. Çok güzel yollar var. Rota harika. Hakan abimiz sağ olsun bizi güzel bir rotaya getirdi bugün. Ben kaybolmamak için çaba harcıyorum. Yoksa olmadık bir yerden çıkabilirim. Onlar da dedim zaten, bakın benim dedim arkada e, gözetleyin. Kaybolursam hemen dedim kontrol edin beni. Yanlış yollara falan girebilirim yani sizi kaybedersem. Çünkü bir sürü ufak ufak yollar var burada. Değişik değişik yollar var. Yani yolları karıştırıp farklı bir rotaya gidebilirim. Ondan sonra da kayboluruz yani. Ormanın içerisinde kayboluruz. Şu an köye gidiyoruz arkadaşlar. Köyde bir mola vereceğiz. Güzel bir köy kahvesinde çayımızı içeceğiz inşallah. Ben de bu arada A T V'nin bütün tozunu yedim. Yunus sağ olsun. Gerçi onun suçu yok. Ben bilerek arkada duruyorum. Abi geç öne diyor. Yok dedim. Sen dedim önden yürü, ben çekim yapıyorum arkada. Benden başka kimsede de kamera yok. Vallahi harika ya. Yani mükemmel.
Mükemmel, mükemmel. Doğada olmak gibisi yok. Vallahi şu an yani insanın morali düzeliyor. Temiz hava alıyorsunuz. Ey yavrum be. Şuraların güzelliğine baksanıza ya. Bu güzellikler bize moral olarak geri geliyor. Evet. Bakalım ne yapacağız? Hakan Bey'i takip ediyoruz. Soldan devam. Sağdan gelen yok. Soldan devam. Yapraklara bakın arkadaşlar. Sonbaharın yaprakları. Bir köye geldik ama hangi köy bilmiyorum. Ovacık. Ovacık'a gelmişiz arkadaşlar. Aa, ben burayı hatırladım. Ben buraya bir kere gelmiştim. Evet, şuradaki kahvede çay içmiştik hatta. Evet, şurada kahvede çay içmiştim. Hatırladım ben burayı. Tamam. Ne yapmaya gelmiştim ben o zaman? He, yine motorla gelmiştim ya, doğru. Evet evet, hatırladım. Evet, şimdi çay zamanı. Tea time. Evet. Buraya şeyler de geliyor arkadaşlar. Ee, İzmir'den veya diğer illerden yürüyüş için e, geliyorlar. Burada yürüyüş yapıyorlar. Trekking yürüyüş yapıyorlar. Çok güzel rotalar var burada da. Harika bir köy burası. Ovacık Yaylası diye geçer.
Arazide çok zorluyor. Zorluyor ben.
Evet Hakan abi, neredeyiz şu an?
Şu anda Sarılar Ovacık'tayız. Ee, bir mola verdik, çay içeceğiz. Burada bir nefesleneceğiz. Sonra devam.
Devam.
Alan kıyı. Alan kıyı diyorum.
Oradan Turgutlu.
Buraya gelince hatırladım, daha D L altı yüz elli ile gelmiştim ben buraya.
<laughs> Çaylar.
Ver abi. Harika.
Kendimiz de çekelim.
Motor ne?
Devam.
Evet, köy kahvesinde çayımızı da içtikten sonra tekrar dağ yollarından dönüşe geçtik arkadaşlar. Şu an dönüş yolundayız. Bazı yerler nemli olan yerler güzel ama kuru olan yerlerde aşırı derecede toz var şu an. Bir de önümden A T V gittiği için A T V'nin tozu daha çok oluyor. Nemli olan yerlerden tabii toz çıkmıyor. Dönüş yolundayız. Oldukça keyifli geçiyor. Yine muhteşem doğanın içerisinde sürüşümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Harika. Her şey yolunda şimdilik. Tabii şu an iniş aşağı gittiğimiz için biraz daha hızlandık. Kamera kirlenmemiştir umarım. Görüntü nasıl bilmiyorum. Evet, C F altı yüz ellinin de yakında incelemesini yapacağız inşallah. C F Moto altı yüz elli. Mehmet'te R K S iki yüz elli var. Hakan abide de C R F iki yüz elli L var. Bende Mondial Extreme iki yüz var. Gayet başarılı makine. Bu yollarda gayet başarılı yani. Şu ana kadar hiç çıkmam demediği bir yer olmadı. Hatta daha bile hard arazi olsa oraya da girer diye umuyorum. O girer de ben girer miyim? Mesela o. <laughs> Harika. Bu arada kameranın pili bitebilir arkadaşlar. Şu an aynamda olmadığı için çekim yapıyor mu yapmıyor mu göremiyorum. Gittiği yere kadar gidecek artık bakalım. Şu an çok güzel yollardan geçiyoruz. Harika yollardan geçiyoruz. Fazla kenara yaklaşmayayım ben, yine ne olur ne olmaz. Öf. Ay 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 ay. iki kilo toz yuttum bugün. Arkadan gitmenin dezavantajı. Makine yalnız asılıyor ha. Yürü be Mondial be. Evet, bu arada da Mondial Extreme iki yüzü de test etmiş oluyoruz. Öf, toza bak. <laughs> Boğulacağım şimdi. Çıkışları görüyor musunuz arkadaşlar? Patinaj ede de gidiyorum.
Yalnız var ya, muhteşem yerler var ya. Şu yaprakların rengi, ağaçların rengi, kimisi sararmış, kimisi yeşil. Hoppa! Normal bir motorla buralardan bu şekilde gitmemiz çok zor. Bunların tekerlekler oldukça dişli olduğu için yolu çok iyi kavruyor. Hakan abinin öncülüğünde yolculuğumuz devam ediyor. İnşallah kameranın açısı iyidir arkadaşlar. Şöyle bakıyorum ama yani gayet karşıyı gösteriyor. Leş gibi toz olduk bu arada. Bir günde kar yağdığı zaman çıkacakmışız buraya. Yağarsa da yağar tabii de buralara yağıyor da bizim oraya yağmıyor. Tepelere yağıyor. Yüksek yerlerde güzel kar yapıyor. Ama aşağıda bizim orada kar görmüyoruz tabii. Yine güzel bir yerdeyiz. Güzel bir yerden geçiyoruz. <laughs> Bu nedir ya? Şimdi az önce gittiğimiz yoldan ayrıldık. Ee, sol tarafa ayrı bir yere döndük. Yeni, başka bir yola döndük. Çünkü e, bayağı bir A T V'nin arkasına gittiğim için tozdan yol görünmüyordu. Şu an daha e, dar bir yola girdik. Vallahi Hakan abi helal olsun ya. Ben yani elli sefer geçsem buraları bulamam yani. Aa! İyi bir navigasyon bilgisi gerekiyor. Resmen şu an patika orman yollarından ilerliyoruz. Ama keyif, çok keyifli arkadaşlar. Gerçekten keyifli. Ve batarya da hala dayanmaya devam ediyor. Helal olsun diyorum. Şu an çekim yapıyor. Telefondan baktım. Az önceki yolda bayağı bir toprak yere girdik. İnanılmaz bir toz vardı. Yolu göremiyordum yani. A T V'nin tozundan yolu göremiyordum. O yüzden açmadım hiç. Şimdi buralarda biraz daha sakin olduğu için açtım. Şu kamerayı da sileyim şöyle bir toz varsa şey olsun.
Şuraya bakın ya. Vallahi arkadaşlar umarım keyif alıyorsunuzdur izlerken. Sizlere de böyle bu güzellikleri göstermek istedim. Hop hop, su var burada. Su var derken su akıyor yani dağdan. Yollar çok dar. Dikkatli olmam lazım. Of, Çınar'ın güzelliğine bakın ya. Harika harika. Adam vallahi C G ile gidiyor, helal olsun. İki kişi bir de. İki kişi C G ile. Bu yolda. C G'cilere selam olsun. İzliyorlarsa. Kaya kaya gidiyoruz. Manzarayı görüyor musunuz bu arkadaşlar? Oh aslanım ben, şuraya bak. Sonbaharın güzellikleri. Bu arada aşağıya indikçe hava ısınmaya başladı. O sabahki soğuktan eser yok şu an. Gayet iyi. Hızımız da arttı bu arada tabii. Aşağı doğru iniyoruz diye. Şu an önünüzdeki manzara hep aynı ama siz doğayı seyredin arkadaşlar. Doğaya bakın. Evet. Oo, burası iniş aşağı dar bir geçit ve aha. Evet, geçtik. Yok ya, ilk başta böyle kötü görünüyor. Ulan nasıl geçeceğim buradan falan diyorsun. Ama motorlar maşallah ya. Hiç bana mısın demiyor yani. Yani daha kamerayı açmadığım yerlerde öyle bir yerlerden geçtik ki hani keşke hani hemen de açamıyorum çünkü direksiyonu bırakamıyorum. Ara ara açmak zorunda kalıyorum. Yani çok mükemmel yerlerden geçtik. Çok daha bozuk yollardan geçtik. Her anını her dakikasını yakalayamıyorum maalesef. Açsam ne zaman yeter ne batarya yeter, hiçbir şey yetmez. Mesela şu anda da böyle bir, yani buraya araba girer mi ya? Araba girmez buraya herhalde. Girer herhalde ya. Traktör mü geçiyor buradan acaba? Yani oy.